Arkadaşlar, ülkemizde son zamanlarda faset kesim konusunda çok güzel gelişmeler oldu. Ve bunların takım ve edevatlarının tedariki konusunda biz de bayağı bir ilerleme sağladık. Şimdi ben bundan daha önce yaklaşık bir 8-10 tane makine yapıp Türkiye'nin çeşitli yerlerine vermiştik. Pırlanta kesme makinesi. Şu anda o makineyi da faset kesen arkadaşlar ortaya çok güzel taşlar çıkarmaya başladılar. Ama ben artık bundan sonra makine yapmıyorum. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Hani işte Sedat Hoca makine yapıyor, buradan da pazarlamasını yapıyor. Sakın öyle düşünmeyin. Makine yapmıyorum artık bundan sonra. Alan aldı, artık şans yani. Kim alabildiyse o anda aldı. Çünkü makine yapmak çok masraflı, çok kolay bir iş değil aslında. Çok zor durumlarda yapıyorum yani makine. Çok özel durumlarda yani. Şu anda makine yapma konusunda çok fazla bir çabam yok daha doğrusu. Fakat makine ile ilgili bir şekilde makineyi tedarik eden arkadaşlar şöyle bir sorunlarla karşılaşıyorlar. Şimdi bu elmas tozu, yani taşı parlatmada kullandığımız diamond powder elmas tozunun tedariki konusunda çok büyük sorunlar yaşanıyor ülkemizde. Ve aynı zamanda elmas kesici diskler konusunda. Biz bunları komple çözdük arkadaşlar. Dediğim gibi biz mesela makine yapan birkaç tane arkadaşımıza şu anda ben kesim işi veriyorum. Evet. Ben de makineyi aldı ve o makineden kesim yapmasını öğrendi arkadaş ve ben şu anda arkadaşa sipariş olarak kesim işi veriyorum. Böyle arkadaşlarımız var. İnşallah ilerleyen zamanlarında gücüm yettiğince bu makineyle faset kesim yapan arkadaşlardan ben parça başı kesim işi verip onların ücretini verip o taşları ondan alacağım. Ve şu anda başladık bunlara. Hani taşlardan para nasıl kazanırız diye soran arkadaşlar var ya. Komple taşlardan para kazanamayız. Yani komple bir böyle bir şey yok ama kafayı çalıştıran arkadaşlar taşlardan para kazanmaya başladılar bile arkadaşlar. Dediğim gibi biz makineyi verdik arkadaşlarımıza. Şu anda o makineyi verdiğim arkadaşlar kesimi öğrendiler. Biz onlara götürü olarak taş kesme işi veriyoruz. Çok mükemmel bir şey bu. Ve bu elmas tozları temini konusunda da biz bu işi çözdük. Ha, bizden almak isteyen arkadaşlar illa almak zorunda değiller. Almak isteyenler şu anda bu bizim sizlere vereceğimiz elmas tozu Çin devletinin resmi olarak Çin Kuyumcular Odası'nın resmi olarak kullandığı elmas tozu. Yüksek kaliteli elmas tozu 0.25 60.000 kuma tekabül ediyor. Gerçekten çok kaliteli toz. Bizim şu anda kesim yaptığımız tozlar bunlar arkadaşlar. Aynı zamanda diskler de öyle. Biraz sonra size ayrıntılarını göstereceğim. İki çeşit disk kullanacağız parlatmada. Birisi 240, ikincisi de 3000. Bu bize yeterli arkadaşlar.
Bu elmas tozlarının içerisine siz bulabilirsiniz. Belli bir oranda yoğurt kıvamına kadar Hint yağı, aktarlarda var zaten. Hint yağını karıştıracaksınız. Bunu böyle yoğurt gibi o toz hazır kıvama gelecek arkadaşlar. Elmas tozunu almak isteyen değerli arkadaşlarımız için biz buna KDV dahil 450 TL bir fiyat belirledik. WhatsApp iletişim numarasını da yazacağız açıklamanın altına. Ha, biz bundan bulamıyoruz hocam, bize de verin diyen arkadaşlar varsa bu tozlardan ve disklerden kendilerine vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bu elmas tozumuzu sizlere tanıtalım. Kameramızı yaklaştıralım biraz buraya. İşte arkadaşlar markamızı oluşturduğumuz elmas tozu, Kocagülle elmas tozu. Şimdi ben kendi kullandığım toz olduğu için bu toza garanti veriyorum ama başka tozları bilemem. Yani eğer çok kaliteli bir iş, taş parlatma istiyorsanız bu markayı aramanızı tavsiye ederim. Kocagülle yazıyor zaten şurada görüyorsunuz. Bu bizim resmi amblemimizdir değerli arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şu anda burada elmas tozu ve teknik özellikleri var arkadaşlar. Bakın burada barkodu da var. Marka olarak çok kaliteli bir elmas tozu. İşte burada kutusu, burada da arkadaşlar burada da tozun kendisi var. Bakın aynı şekilde Kocagülle markasını isteyen arkadaşlar, özellikle bu markayı isteyenler bu tozu böyle bakacaksınız. Bunun içine hemen gösterelim sizlere. Burada toplam 100 karat elmas tozu var. Normalde arkadaşlar bu toz günde 2 taş kesen bir arkadaş için yaklaşık olarak 4-5 ay gidebilecek bir toz. Gerçekten miktarı çok fazla. Net olarak 100 karat bu toz arkadaşlar. Bunu böyle koyalım. Şimdi devam edelim. Bunları alamak isteyen arkadaşlara kesinlikle fatura keseceğiz. KDV dahil 450 TL bunun fiyatı. WhatsApp numaramız da var. Onu da söyleyeyim. 536 213 60 40 WhatsApp numarasından almak isteyen arkadaşlar iletişime geçebilirler bizlerle. Şimdi burada disklerimiz var değerli arkadaşlar. Bakın burada aynı şekilde Kocagülle markası elmas flap disk arkadaşlar. Burada taşları keserken kullanacağınız bizim tavsiye ettiğimiz iki çeşit disk var. Birisi 240, birisi de 3000'lik. Arkadaşlar bu diskler çok yüksek kalite. Yani piyasada belki yani piyasada dedim AliExpress'te falan var tabii ki diskler ama onların kalitelerini bilmediğim için garanti veremiyorum. Fakat gerçekten de şu diskler çok yüksek kaliteli. Ben mesela bu diski bir senedir kullanıyorum. Hala da kullanmaya devam ediyorum. Sürekli taş kestiğim halde. Bakın bu 240'lık disk. Burada Kocagülle yazısını göreceksiniz. Kocagülle yazısı yazmayan diske ben garanti veremem değerli arkadaşlar. Aynı şekilde elmas tozunda da öyle olacak. Bu da gördüğünüz gibi 3000'lik kum.
Elmas disk Kocagülle markasıyla Diamond Flat Disk. Bu 240'lık biraz önce gösterdiğimiz diski taşı ilk kestiğimizde birinci aşamada, bu da ikinci aşamada kullanacağınız disk arkadaşlar. Bu da tozlarımızda parlatmada 3000'likten sonra parlatmaya geçtiğinizde kullanıyoruz. Ve parlatma ile ilgili arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde sizlere şöyle yardımcı olacağım. Parlatma yapamayan arkadaşlar için WhatsApp'tan bir şekilde sizle iletişime geçip bununla ilgili video da çekebilirim ayrı bir şekilde. Parlatmayı çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Yani bu tozu nasıl kullanacağınızı, o çok kolay. Yani o işin en kolay kısmı. Arkadaşlar WhatsApp'tan sadece sipariş alıyoruz. Kesinlikle sipariş almak isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan ulaşsınlar. Çünkü çok fazla soruya cevap veremiyoruz. Dediğim gibi parlatma konusunda kesinlikle sizlere bilgi vereceğim. O konuda emin olun. Elmas tozları, Sedat Kocagülle marka elmas tozu. En sonunda markamızı oluşturduk. İnşallah sizlere faydamız olur. Aynı şekilde disklerimiz de hazır. Disklerimizin fiyatları 240 TL. KDV dahil fiyatlar arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Burada alacağınız her ürüne kesinlikle fatura kesilecek değerli arkadaşlar. Yani almak isteyen arkadaşlar fatura bilgilerini de verecekler ki bize faturalarını keselim. Tozlarımız güzel, garantilidir. Gerçekten yüksek kalitedir. Tozlar olsun, diskler olsun yüksek kalite. Disklerin bir tanesi 240 TL. Yani 240'lık veya 3000'lik fark etmiyor. Aslında fiyat farkı var ama önemli değil. Yani biz onun hesabını yapmıyoruz. Burada inşallah sizlere faydalı oluruz. Gerçekten de bu tozları ülkemizde tedarik edip bunlara ulaşmak bizler için çok büyük bir şey. Sizler için de çok büyük bir şey oldu. Bir elmas tozunu artık biz marka oluşturup sizlere sunabileceğiz. Dediğim gibi fiyatı 450 TL elmas tozunun, çok uygun bir fiyat. Çünkü karatı çok yüksek. Yani 100 karatlık bir elmas tozu gerçekten çok uygun oldu. Diste 240 TL. 535 213 60 40'tan ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bundan sonra artık elmas tozu nasıl bulacağız, disk nasıl bulacağız diye soran arkadaşlara buradan benden almak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler. Zaten elimizde çok fazla aşırı miktarda da yok sanırım. Çünkü bunları getirip götürmek çok sıkıntı yani hele bugünlerde. Onun için ben sizlere tavsiye ederim. Bunlardan alabiliyorsanız alın, stok yapın arkadaşlar. Çünkü neyin ne olduğu belli değil. Çünkü dikkat edin bir de artık taş kesme sektörü, lapideri olsun, pırlanta kesim, süs taşları kesme Türkiye'de çok ilerlemeye başladı. Ve dikkat ederseniz Facebook'ta yüzlerce taş grubu oluşmaya başladı. Bu da çok güzel bir haber bizim için, sizler için de. Ülkemizde taş sektörü çok büyük noktalara geliyor. Aynı zamanda İzmir 9 Eylül Üniversitesi Profesör Murat Hatipoğlu hocamıza buradan çok saygı ve sevgilerimizi gösteriyoruz. Kendileri zaten ülkemizde taşların ilerlemesi konusunda çok büyük katkıları oldu ve hala da olmaya devam ediyor. Hocamız gece gündüz uyumuyor. Sürekli paylaşımlar yapıyor. Kendisine selamlar ve saygılar gönderiyoruz buradan arkadaşlar. Hep birlikte ülkemizde bu işlerin ileri gitmesi için Elimizi taşın altına koyduk. Artık bundan sonra daha güzel çalışmalar için birlikte olmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.